Bugün tabii çok iyi hazırlandık. Ama sahaya yansıtamadık. Baktığımız zaman Eyüpspor bizden oyunun her anında daha istekli, daha arzulu, daha güçlü, birebirlerde daha ayakta kalan, daha iştahlı bir takımdı. Bunun da meyvesini aldılar. Anadolu kulüplerine baktığımız zaman çok büyük bir kadro farkı olmadığını düşünüyorum. Sadece o gün gününde olan, daha iştahlı olan, daha arzulu olanın bir adım öne çıktığını düşünüyorum. Bugün de Eyüpspor bunu yaptı. Belki bize bir uyarıydı, ayaklarımızın yere basması için. Hem kendim, hem ekibimiz, hem de oyuncularımız mutlaka kafasını öne koyup bu maçla alakalı bir öz eleştiri yapacaktır. Benim de hatalarım olmuştur, oyuncularım da vardır ama böyle bir periyottan sonra oyuncularımın bir kredi hakkının olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu maç için üzüleceğiz bugün ama yarın ayağa kalkıp Yalova ve Beşiktaş maçları için hazırlanmaya başlayacağız.
Hocam bugün aslında sahada Burak Yılmaz'ın takımını, Gaziantep FK'ya alışık olduğumuz takımı tam anlamıyla izleyemedik. Üçüncü bölgede üretim düşüklüğü vardı.
%100.
Savunmada bireysel ve top hataları vardı.
Hatalar. Doğru.
Bugün sizce ne eksikti tam olarak?
Ben hiçbir zaman hakemlerle alakalı konuşmayacağımı söylemiştim. Yine konuşmayacağım. Ama ortada olan da bir pozisyon var. Pozisyon yoruma dahi açık değil. Dünyanın neresine gidersen git penaltı. Baktığımız zaman bu kadar kötü oynadığımız bir maçta bile penaltıyla dönüp belki maçı bile kazanabilirdik. Ama bunları söylerken de Eyüpspor'un hakkını yememek lazım. Bugün iyi hazırlanmışlar, iyi konsantre olmuşlar, iyi çalışmışlar ve çok güçlülerdi. Fizik olarak bizden daha güçlülerdi. Açıkçası fizikman mücadelede çok öne çıktılar.
Teşekkürler.